Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Son zamanlarda popüler olan güzel bir modelle geldim size. Bere atkı modeli. İkisini birlikte kullanabileceğiniz çok şık bir model. Dediğim gibi son zamanlarda oldukça popüler olan bir model. Ben de bu şekilde örerek sizinle paylaşmak istedim. Gerçekten çok şık oldu, çok güzel oldu. Şu şekilde iki tane büyük kare motif yapıp yine uzunca bir atkı kısmını çalışarak uzun bir parça örerek e, her üçünü birleştiriyorum. Üç parçayı birleştirerek bu güzel bere atkıya sahip oluyorsunuz. Gerçekten hem kullanımı rahat hem de e, konforlu bence. Böyle atkıyla bereyle ayrı ayrı da uğraşmamış oluyorsunuz. İkisi bir arada çok güzel, çok kullan- kullanışlı olan bir model. Ölçülerini video içerisinde size veriyor olacağım. E, ama sadece şunu söylemek istiyorum. E, yapma, yapımında iki yumak ip kullandım. Elimde iki tane vardı. Bir tane daha olsaydı kendime yapacaktım ama iki tane olduğu için kızıma yaptım. E, oldukça şık ve güzel oldu. E, ölçüleri verdim ama daha büyüterek, işte buradaki sıra sayısını arttırarak ya da işte atkı kısmının genişliğini arttırarak kendinize de, yani yetişkinlere de uyarlayabilirsiniz. Ben kızım için yaptım dediğim gibi. Ee, onun dışında zaten her şeyi size video içerisinde veriyor olacağım. Videomun anlatımına geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Açıklama kısmında Instagram adresim yer almakta. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Yaptıklarınızı benimle paylaşabilirsiniz. Hadi birlikte yapalım dediğiniz projeler varsa yine bana e, Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz. Ve hala beni Instagram'dan takip etmiyorsanız, eğer takip ederseniz çok sevinirim. Ben hemen modelimin anlatımına geçiyorum. Videomun anlatımına geçmeden önce ipimden bahsetmek istiyorum. Şöyle ihraç fazlası bir ipim var. Herhangi bir etiketi yoktu. Aldığımda da aynen bu şekildeydi. Böyle altı yedi numara e, tığ ile örebileceğiniz kalınlıkta bir ip bu. Ya elinizin sıkılığına, gevşekliğine göre tabii ki bir rakam artar, bir rakam eksilir. E, ona bir şey diyemem ama ben doğaçlama mesela altı numaralı bir e, tığ kullanarak ördüm. Ve güzel bir dokuda oldu. Böyle salaş değil, tam böyle orta sertlikte bir güzel dokuda oldu. Hanım Dilendi motifini bu şekilde büyüteceğiz. Evet, kanalımda var Hanım Dilendi e, motifinin detaylı anlatımı ama ben yine bu video içerisinde size detaylı olarak vereceğim. E, şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sıra ördüm. Kızım için yeterli oldu. Yetişkin için çalışmıyorum. Küçük için, yani iki üç yaşın kullanabileceği doğrultuda çalışıyorum. Bu, bu ölçü yeterli oldu. Tuttuğum zaman hatta bir tık böyle büyük bile oldu. Onu ben bilerek yaptım, rahat kullanabilsin diye.
Şimdi hemen ikinci parçayı birlikte öreceğiz. Şöyle aldım hemen ipimi elime. Bunda ipim biraz kalın olduğu için zincir çekerek değil de sihirli halka yaparak başladım. Şöyle sihirli halkamın içerisine hemen üç zincir çıkarak yukarı çıktım ve doladım. Hemen yanına bir tane ikili trabzan yaptım. Hemen yanına bir tane ikili trabzan daha yaptım. İlk yapmış olduğum üç zincirle birlikte toplamda üç tane ikili trabzana ulaştım. İki tane zincir çektim hemen ve ikinci ikili trabzan kümemi oluşturuyorum. üç tane ikili trabzanımı yan yana yaptıktan sonra şöyle hemen araya iki zincir çekiyorum. Bir doladım, ikili trabzan, bir doladım, ikili trabzan. Şöyle geçiş yerini göstermek istiyorum size. Zaten bu motife herkesin hakim olduğunu düşünüyorum açıkçası. Şöyle hemen üçüncü ikili trabzanımı da yaparak üçüncü kümemi de oluşturdum gördüğünüz gibi. Hemen iki zincir çektim ve dördüncü kümemi oluşturmaya başladım bakın. Bir, iki ve üçüncüsü. Şimdi bu kısımda size şunu göstermek istiyorum. Şöyle önce sihirli halkamı kapatıyorum. Daha sonra ortasının genişlememesi için arkadan bir sabitleme işlemi yapacağım. Şöyle burayı tam çekeyim. Buradan bir sabitleme işlemi uygulayacağım. Şöyle bundaki birleştirme tekniğini göstermek istiyorum size. O yüzden son kümemden ilk yapmış olduğum sıraya geçerken bir zincir çektim. Doladım tığımın başına. üç zincir çekip yukarı çıkmış olduğum kısımda üçüncü zincirimin içerisine batıyorum. Şöyle güzelce batayım. Hemen burada bakın bir yarım trabzan yapıyorum. Sanki burada iki tane zincir çekmişim gibi oldu. Şimdi bir üst sıraya geçme kısmını göstereceğim size. O yüzden bu yöntemi tercih ettim. Geçiş kısmımız da çok belli olmasın diye. İki zincir çektiğimiz zaman, özellikle size göstermek için sökmedim. Bakın iki zincir çektiğimiz zaman çok geniş oldu. Ama bakın bir sonraki sıralar diğerlerinin aynısı gibi oldu. Şöyle bakın üç zincir çekiyorum, yukarı çıkıyorum. Doladım tığımın başına, hemen dibine bakın. Geçmiyorum da dibine batıyorum.
Bu yöntemi kullandığınız zaman geçiş kısımlarınız çok belli olmayacaktır. Şöyle bakın, yaptıktan sonra ben araya zincir çekmeyi tercih etmiyorum ama siz kendiniz nasıl yapmak isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz araya bir tane zincir de çekebilirsiniz. Hemen bir sonraki bakın köşe noktama geldim ve ikili trabzan, hemen ikinci ikili trabzanımı ve doladım. Üçüncü ikili trabzanımı yaparak iki zincirimi çektim. Köşe noktası olduğu için tekrar doladım. Aynı yere batarak üç tane daha ikili trabzanımı yapıyorum. Biraz hızlı anlatıyorum. Ee, eğer size çok hızlı gelirse yavaşlatarak da izleyebilirsiniz. Ee, daha biliyorsanız zaten bu modeli atlatarak da devam edebilirsiniz. Ee, çünkü daha önce birçok kez bu motifi kullandım ve detaylı olarak değindim zaten. Bunu sadece böyle atlamamak için, aşamalarını göstermek için size çektim. Şimdi bakın tekrar doladım. Hemen ikinci köşeme geldim. Önce üç tane ikili trabzanımı yapıyorum. Sonra araya iki zincir çektim ve hemen üç tane daha ikili trabzanımı yapıyorum. Köşe noktalarıydı bunlar. Daha sonra üçüncü köşeme gelirken tekrar doladım, araya zincir çekmeden önce üç tane ikili trabzan, ardından iki zincir, aynı noktaya batarak üç tane daha ikili trabzanımı yapıyorum. Şimdi bakın son köşem kaldı. Son köşemin ilk ikili trabzan kümesini yapmıştım. Şimdi hemen doladım, aynı noktaya gelip batarak üç tane ikili trabzanımı yaparak bu köşeyi de tamamlıyorum. Ama nasıl tamamladığımı hemen göstermek istiyorum size. Şöyle bakın, araya bir zincir çekiyorum. Birleştirme kısmında özellikle buraya dikkat etmenizi isterim. Şöyle doladım tığımın başına. Yine üç zincir çekip yukarı çıkmış olduğum kısımda üçüncü zincirin tepesine batarak şöyle hemen yarım trabzan yapıyorum. Ve birleştirmemi de yapmış oluyorum aynı zamanda. Tekrar üç tane zincir çektim. Yukarı çıktım, doladım. Hemen dibine batarak bu köşemin ilk kümesini yapıyorum. İkinci kümeyi de gelirken tamamlıyorum. Mantığı bu şekilde. Yine göstereyim ikinci köşeye kadar. Şöyle bakın, ara noktaya geldim, battım.
Ve doladım. Şöyle hemen bir sonraki köşeye geldim, bak battım. Ve hemen önce üç tane ikili trabzanımı yapıyorum. iki zincir çekiyorum ve aynı noktaya batarak köşemi oluşturuyorum. Ve hemen boşluk kısmına geliyorum. Bu her sırada artıyor biliyorsunuz. Boşluk kısmına üç tane ikili trabzanımı yapıyorum. Ve hemen köşe noktaya geliyorum. Önce üç tane ikili trabzanımı, ardından iki zincir ve tekrar üç tane ikili trabzanımı yapıyorum. Şöyle iki ve üçüncüsü. Bu sırayı da birlikte tamamlamak istedim sizinle. Şöyle hemen ikincisi ve doladım. Üçüncüsünü orta noktaya yaptım. Bakın hemen doladım. Bir sonraki köşeme geldim. üç tane ikili trabzan. Şöyle araya iki zincir ve üç tane daha ikili trabzanımı yaptım. Ara kısma geldim ve tekrar üç tane ikili trabzanımı yaptım. Ve hemen bakın baş, başlangıçta üç tane kümemi yaptığım noktadayım. Doladım tığımın başına. Hemen bu köşeye geldim. üç tane ikili trabzanımı yapıyorum bakın. Ardından da bu köşede sadece bakın diğer köşelerde iki zincir çekiyorum. Bu köşede bir zincir ve dolayarak hemen üç zincir çekip yukarı çıkmış olduğum kısımda üçüncü zincirin içerisine batarak şöyle hemen birleştirmemi yaptım ve üç zincir çekip yukarı çıktım. Tekrar dibine battım bakın. Şu zincirim biraz açık oldu. Tekrar dibine battım ve doladım, tekrar dibine batarak bu şekilde devam edeceğim. Dediğim gibi ben yedi sıra ördüm. Siz ipinizin kalınlığına, inceliğine göre sıra sayınızı belirleyebilirsiniz vereceğim ölçülere göre. Bakın ütüsüz bu, bu bu şekilde devam edecek ta ki bu ölçüye ulaşana kadar. Hemen ölçülerimden bahsetmek istiyorum size. Şöyle bakın.
yirmi buçuk santim olmuş. Ee, dediğim gibi benim kızım için yeterli oldu. Yetişkine uyarlamak isterseniz daha büyük çalışmanız gerekecektir. Bunu da ölçerek devam edebilirsiniz. Bu şekilde ikinci parçamı da yapacağım. Ve daha sonra atkı kısmını hemen birleştireceğim. Ama atkı kısmını nasıl yapacağımı anlatacağım. Onun için ben şu anda atkı kısmı için zincirlerimi çektim. Bilmeyenler için hemen alt kısma zincir çekme videomu bırakırım. Şöyle yüz elli bir tane zincir çektim. Neden yüz elli bir tane zincir çektim? Ölçtüm kızıma. Atkı olarak mesela öne geldi, bir de dolayıp arkaya gidip bir bağlama payı olsun istediğim için ben biraz büyükçe çalıştım. Bu kısımda onun altını çizmek istiyorum. Ee, hemen yüz elli bir zincir çekmemin sebebi üçün katları şeklinde ayarlamanız gerekiyor. üçün katları olmalı çekeceğiniz. Yani yüz elli bir, yüz elli dört bu şekilde devam etmeli gibi düşünebilirsiniz. Bize yüz elli bir tane zincir yeterli oldu. Şimdi atkı kısmını nasıl yaptığımı göstermek istiyorum size. Hemen son zincirimi tuttum bakın. Üzerine üç tane zincir çekiyorum. iki ve üç tane. Doladım tığımın başına, yüz elli birinci zincirimin içerisine geldim. İkili trabzan yapıyorum bu kısımda ve ilk yapmış olduğum üç zincirle birlikte toplamda iki tane ikili trabzana ulaştım. Dolayıp aynı yere batıp bir ikili trabzan daha yaptım ve üçüncü ikili trabzanımı elde etmiş oldum. Araya zincir çekmiyorum. bir iki saydım. Üçüncü zincirimin içerisine gelip battım ve bir ve aynı yere dolayıp iki, aynı yere dolayıp batıyorum ve üçüncü ikili trabzanımı yapıyorum. Tekrar zincir çekmeden doladım. iki tane zincirimi atlıyorum. Bakın bir, iki, hemen üçüncüsünün içerisine batıyorum ve ikili trabzanımı yapıyorum. Doladım, aynı yere battım ikincisine ve doladım, aynı yere batarak üçüncü ikili trabzanımı yaptım. Tekrar araya zincir çekmiyorum. Doladım, bir, iki atladım. Üçüncüsünün içerisine gelip batarak bir, iki ve üçüncü ikili trabzanımı yaparak devam ediyorum. Bakın bu şekilde zemin kısmında örerek devam ediyorum. Her iki trabzanı atlayıp iki tane zinciri atlayıp üçüncüsünün içerisine üç tane ikili trabzan yaparak son zincirimin içerisine kadar devam ediyorum. Bakın sıra sonuna geldiğimde doladım, hemen bir, iki, üçüncüsünün içerisine gelip batarak Bir ikili trabzan doladım, aynı noktaya batıyorum. Bir ikili trabzan ve aynı noktaya batıyorum. Üçüncü ve son ikili trabzanımı yapıyorum. Yukarıya çıkmak için bir, iki ve üç zincir çekiyorum ve hemen çeviriyorum modelimi. Doladım. Dibine batamam. Hemen şu iki küme arasındaki boşluğa batıp üç tane ikili trabzan yapmam gerekiyor. Şöyle bakın, hemen bir tane ikili trabzanımı yaptım. Doladım, aynı noktaya battım. iki ve doladım, aynı noktaya batıp batıp üçüncü ikili trabzanımı yaptım ve hemen bir sıranı, bir üst sıranın da üç tane ikili trabzanı yapacağım yerini belirlemiş oldum. Bakın gördüğünüz gibi oluşturdum. Doladım, hemen bir sonraki iki küme arasına gelip batıyorum. üç tane ikili trabzan ve hemen bir sonraki üçlü küme arasına geliyorum ve üç tane ikili trabzan ve doladım. Bir sonraki küme arasına gelip batıyorum ve üç tane ikili trabzanımı yapıyorum bakın. Şöyle size en son kısımda üst sıraya geçerken, yani üçüncü sıraya geçerken bu kısma nasıl dolduruyorum onu da göstermek istiyorum. O yüzden sıra sonuna kadar bu şekilde üçlü kümelerimi oluşturarak devam ediyorum. Evet, son kısmı da size göstermek istiyorum. Sondaki ikili kümemin arasına tekrar üç tane ikili trabzanımı yapıyorum. Ve bir üst sıranın kutucuğunu oluşturmak için şöyle doladım tığımın başına. üç zincir çekip dönmüş olduğum kısımda üçüncü zincirin içerisine battım ve bir tane ikili trabzan yaptım ve bir üst sıranın da kutucuğunu oluşturmuş oldum aslında. Hemen bir, iki ve üç zincir çektim. Doladım tığımın başına, hemen dibine batıyorum bakın. Bu şekilde de üst sıraya geçmiş oluyorum aynı zamanda. Doluyorum hemen bir sonraki iki küme arasına ve doluyorum. Bir sonraki iki küme arasına batarak bu şekilde devam edeceğim bakın. Bir e, kafes oluşturuyorum, bir tamamlıyorum. Bir kafes oluşturuyorum, bir tamamlıyorum şeklinde de düşünebilirsiniz. Bunu istediğim ene ulaşana kadar bu şekilde örmeye devam edeceğim. Bitirdikten sonra size en ve boy ölçüsünü vereceğim. Bakın iki eşit parçam hazır. Uzun atkı olacak kısım hazır. Şimdi dikim şeklini size göstereceğim ama dikme kısmına geçmeden önce hemen size atkımın da ölçülerinden bahsetmek istiyorum. Şöyle Boy olarak şöyle hemen doğru bir ölçüm yapmak istiyorum. Tam olarak yüz otuz sekiz santim ördüm. Enini de hemen söylemek istiyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz sıradan oluşan bir en ördüm. O da on bir santime denk geldi. Şimdi ben neden bu kadar uzun çalıştım onu söylemek istiyorum öncelikle. Şimdi bir kere şöyle doluyoruz ya çocuğumuza ya da kendimize. Tekrar arkaya atıp bağlaması kolay olacak şekilde bir uzunlukta çalıştım. Yani ben çocuğuma ölçerek hareket ettim. Lütfen bu kısımda siz de öyle yapın. Şimdi hemen nasıl dikeceğimi göstermek istiyorum size. Şöyle bakın, iki eşit parça dediğim gibi. İkisinin de ters tarafı birbirine bakacak şekilde şöyle karşılıklı denk gelecek şekilde koydum. Hemen şuradaki bitim kısımlarını da yan yana denk getiriyorum. Şöyle. Dikme tek, dikme şeklim şu şekilde olacak. Şöyle. Şöyle bir dikme işlemi uygulayacağım. Hemen nasıl diktiğimi de göstermek istiyorum. Bakın bu köşeden başlıyorum. Hemen bu köşeden başlamak istiyorum bakın. Şuradaki iki zincirlik kısımda ikinci zincirinden değil de ilk zincirinden batıyorum bakın. Ben tığla bir düğümleme işlemi uyguladığım için burada herhangi bir düğümleme işlemi yapmıyorum ama ilk olarak başladığım yerden iki kere geçiyorum bakın. Şöyle geçtikten sonra örgümün yine benden tarafın iç kanadına, arkadakinin de arka kanadına batarak çalışıyorum. Yani dıştan bir dikme tekniği kullandım ve komple şöyle hemen al, komplesinden değil de şöyle başakların altından değil de bakın başakların benden tarafın yani iç taraflarından çalışıyorum. Şöyle bakın iç taraflarına batarak çalışıyorum. Zaten genellikle bu dikme tekniğini kullanıyorum. Beni takip edenler bilirler. Takip etmeyenler için de göstermiş olayım tekrar. Bu şekilde bir dikme işlemi uygulayacağım. Bakın şöyle görünecek. Dıştan diktiğimde belli olacak. Şöyle dediğim gibi Bu kısımdan başladım. Bu şekilde dikeceğim ve şuraya kadar. Şu iki köşeyi dikmiş olacağım, yani iki köşemde kalmış olacak. Şimdi ben sıra sonuna, yani gösterdiğim yere kadar dikme işlemimi tamamlayıp geliyorum. Evet, şimdi atkı kısmı ile birleştirirken de atkımı şu şekilde ikiye katladım. Gördüğünüz gibi tam ortasını belirledim. Burayı saydığımda yedi tane ikili trabzan kümesini buldum. Burada da yedili trabzan kümemi ayarladım. Bakın gördüğünüz gibi hemen, e, iğnemi de geçirdim zaten. Burada da aynı şapka kısmında yapmış olduğum gibi, yani bu kısımda dikmiş olduğum gibi, buranın da bakın şuradaki hemen ikinci benden taraf olan tek ilmeğinin içerisine battım ve bu şekilde çıkardım. Kitlemesi için aynı şekilde yine bu kısımdan ikinci kez geçiyorum. Şöyle. Bundan sonraki yine aynı şekilde devam ediyor. Bakın hem atkının iç kısmından alıyorum hem de şapkanın iç kısmından alıyorum ve sarmal bir şekilde dikiyorum. Eğer biz siz burada kayacağını düşünüyorsanız vesaire, bu gibi kısımlarda siz, e, ilmek belirleyicileri kullanarak böyle sabitleyin. Ona göre dikme işleminizi tamamlayın. Bakın dikme işlemimi bu şekilde yapacağım. Şimdi şapkanın önce bakın bu taraftaki kısmını hemen buraya sabitleyeceğim. Daha sonra devam edeceğim ve şapkamın şu şekilde dikimini sağlayacağım. Umarım anlatabildim size. Bakın önce e, bu taraftaki parçayı birleştiriyorum. Daha sonra bu taraftaki parçayı alt kısmından birleştirerek devam ediyorum. Ve artık dikme işlemini tamamladıktan sonra atkılı beremi bitirmiş oluyorum. Evet, dikme işlemimi de tamamladım. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Kendinden geçişli bir ip olduğu için çok da belli olmuyor açıkçası ve çok tatlı oldu gerçekten. Bu şekilde dikim işlemi de bitirerek videomun sonuna gelmiş oldum. Eğer bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız eğer yorum olarak belirtirseniz videonun altında çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.